Zencefil. Zencefil, Afrika'dan Hindistan'a kadar dünyanın birçok farklı ülkesinde yetişebilen bir bitki olmasının yanı sıra kullanım alanlarının çokluğu ve faydalarıyla da dünya çapında büyük hayran kitlesine sahip olan bitkilerden bir tanesi. Tıpkı ıhlamur gibi akla en çok kış aylarında gelse de o aslında tazesiyle, tozuyla tüm yıl evinizde bulunması gerekenlerden. Zencefilin faydaları da aslında bir bir saymaya başlayınca sonu gelmeyecek kadar fazla ama biz yine de herkesin bilmesi gerekenleri şöyle bir sıralayalım. Efendim, zencefil kan dolaşımının hızlanmasına yardımcı olan bileşenleri sayesinde vücudun ısınmasını sağlar. Bağışıklık sistemini güçlendirip grip ve nezle ile mücadelemizde yanımızda yer alıyor kendileri. Özellikle boğaz ağrılarının daha hızlı iyileşmesine destek oluyor. Bal ile birlikte tüketildiğinde bu etkisi daha da ortaya çıkıyormuş. İştah açıcı bir etki gösteriyor. Mide bulantılarının hızla geçmesini sağlıyor. Doğal bir ağrı kesici görevi görüp vücudun birçok yerinde oluşan ağrılara da iyi geliyor. Bu özelliği adet döneminde hanımların sancıları üzerinde de etkili oluyor ve ağrıları hafifletiyor. Sinir sisteminin sağlıklı çalışmasına destek olarak stres ve sinirlilik gibi durumlarında azalmasına ve hatta bitmesine yardımcı oluyor. Son olarak gaz sancıları çekenlerin sorununa çözüm oluyor.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.